Merhaba sevgili dinleyiciler, hoş geldiniz. Bugünkü bölümde Türk televizyonunun en popüler yapımlarından biri olan Ezel dizisini psikolojik açıdan inceleyeceğiz. Dizinin karakterleri özellikle Ezel, Cengiz, Ali, Eyşan ve Dayı'nın yaşadığı içsel çatışmalar ve bunların psikolojik yansımaları üzerine konuşacağız. Aynı zamanda ihanet, intikam ve kimlik temalarının bireyin ruh sağlığı üzerindeki etkilerini ele alacağız. Hazırsanız başlayalım. Ezel, eski adıyla Ömer, dizi boyunca büyük bir kimlik krizi yaşıyor. En yakın arkadaşları ve sevdiği kadın tarafından ihanete uğradıktan sonra kimliğini değiştiren Ömer, bu dönüşümüyle birlikte hem fiziksel hem de psikolojik bir değişim geçiriyor. Psikolojide bu durumu kimliğin yeniden inşası olarak